Anı oh ya! Lan oğlum senin timing skill'in 20 mi lan? Sen nasıl denk getiriyorsun oğlum ya beni?
Ne diyorsun lan sen? Onu ben diyecektim şimdi. Adam repliklerimi de çalıyor artık arkadaş ya. Anı! Senin kimlik skillin 20 mi lan? Sen nasıl denk getiriyorsun beni?
Nereden belli senin beni denk getirmediğin? Sen benim Eda'mın mutluluğuna neden engel oluyorsun arkadaş ya? Açık açık konuşalım, nedir senin Eda'mla derdin? Nedir ya bu hıncın sebebi?
Ne mutluluğuna engel oluyormuşum lan ben senin ha?
Emrah'la birlikte olmasına, Emrah piyangosunun Eda'ya vurmasına engel oluyorsun Metin. Oğlum bak sana şaka gibi geliyor ama yaşı geçiyor kızın. Hesaplarıma göre bugün evlensek maksimum 13 tane çocuğumuz oluyor. Ondan sonra dükkanı kapıyor Eda. O dakikadan sonra ben o dükkanı ne yapayım ya? O dükkandan olsa olsa komedi dükkanı olur.
Lan deli saçması konuşma Allah'ıma kitabıma.
Elindeki ne la? Barışma hediyesi mi aldın bana?
Sana niye alayım manyak?
Doğru ya. Küsmedik ki biz. Hala kankamsın. Best friends ever.
Eda'na bu. Aman Eda'ma bu. Yalnız senin ellerin bomboş görüyorum. O halde tanıştırayım. Bu Emrah, bu da Eda'nın kalbine giden yolun bekçisi. <laughs> Küçükken en sevdiği bebeğin birebir aynısı kanka.
Hakikaten lan. Sen niye koparmıştın o bebeğin başını? He? Eda 6 gün ağlamış o zaman. Geçen gün bana anlattı da hüzünlendik beraber.
Ulan şerefsiz sen niye hüzünleniyorsun lan elin kızıyla ha? Koparttım lan. Hak etti koparttım. Yalnız görüyorum senin elin bomboş. Ne haber?
Abi nereye bırakalım?
Ha, geldiniz mi? Tanıştırayım. Bu C sınıfı alelade bir Metin. Bu da A sınıfı No Frost bir buzdolabı. Tam 500 litre. Hakikaten sen kaç litresin lan Metin? Sığar mısın bunun içine?
Buzdolabı mı aldın lan kıza?
Çeyizini düzüyorum oğlum yavaştan. Neticede ben de kullanacağım. Ben Eda'ya çeyiz olarak bu buzdolabını vereceğim. O da bana Söğüt'te doman için. <laughs>
Seni... <clears throat> Döverim lan seni.
Aç! Aç köpek! Dövdürtürüm seni.
Neyse. O zaman sonra şey yaparız. Hadi kızım gidelim.
Abi bahşişi alsaydık.
Ne bahşişi lan? Ne bahşişi yavrum? Adam burada gözünüzün önünde bana gider yaptı da aranızdan bir kişi çıkıp bıçaklamadı ya lan. Eda'mın istediği boş kutuyu 2 dakika taşıdınız diye bahşiş mi ister oldunuz? He? En fazla 2 lahmacun veririm size. O da acısız.